One Piece mangasının dokuz yüz yetmiş üçüncü sayısının incelenmesine hoş geldiniz. Bugün tayfa ile beraber mangayı inceleyeceğiz tayfa ve önemli kısımlar vardı. Flashbacklerin bittiğini düşünüyoruz en azından şimdilik. Manga güzeldi. Ben mangaya puanlama yapmak istersem herhalde dokuz nokta sıfır falan veririm. Ben bayağı beğendim. Manga çok güzeldi. Özellikle bu aralardan sonra manga çok iyi geldi. dokuz Kızılkın'dan ortaya çıkmayan bir Denjiro vardı. O da ortaya çıktı abi. Kyoshiro'nun kendisiymiş. yirmi yıldır savaşı bekleyip tam savaş günü ortaya çıkacak karakter. Gece hırsızı Denjiro çıktı. Gizli gizli insanlara yardım eden Denjiro çıktı. Bunların dışında Denjiro denilen karakter aynı zamanda Hiyori'yi koruyor ve Hiyori de Komurasaki çıktı. Bunların dışında büyük ihtimalle casus olayı da Denjiro ile alakalı çıkacak diye düşünüyoruz. Öyle düşünüyoruz. Yani bunların dışında abi Oden'in ölümü, e, Toki'nin bunları geleceğe yollaması, Toki'nin sekiz yüz yıl önceden beri bir e, rolü olması. Tamam, Toki herkesi geleceğe gönderdi. Kendini de geleceğe gönderebilirdi. Neden orada ölmüş olmayı tercih edebilir? Ya bu arada Denjiro bayağı güçlü Minna, onu söyleyeyim yani. Ciddi güçlü Denjiro belli. Bayağı sağlam. dokuz Kızılkın'ın üç büyüğünden biri yani belli. Ya bence şimdi şu an herkesin kafasında bence şu var. Toki yaşıyor. Şimdi Oden aynısını demiştik. Şimdi Toki aynısını diyoruz. Hain kimmiş henüz belli değil ama Denjiro ile alakalı bir şey çıkacağını düşünüyoruz. Ya şimdi Oden ölürken Whitebeard'ın veya Roger'ın gelmeme sebebi bence bariz belli. Çünkü Oden gelmeyin diyor. Zoro'ya gidin diyor eğer olağanüstü bir durum olursa. Zoro'nun ustası çıkmamasına Denjiro'nun ben de üzüldüm açıkçası ama ee, ama daha farklı noktalara değinmeye başladık bence. Daha farklı noktalara değinmeye başladık. Kaido'nun o Momonosuke'nin boğazını sıkması, Momono, e, Momonosuke'nin her şeye rağmen pes etmemesi. Ölüm ve bedeni göstermedi, ben inanmıyorum öldüğüne. Halen Oden yaşayabiliyor diyenler var. Mantıklı olabilir. Mantıklı olabilir. Manga'nın ee, çok güzel tarafları vardı. Bak tekrar açıp bakacağım yani. O kadar zevk aldım ki çizimlerden falan. Gerçekten güzeldi. Gerçekten güzel bir sayıydı. Bak tekrar açacağım abi mangayı. Bakın tekrar açacağım. Abi şöyle bir durum var. Denjiro'nun bir kılıcı var. Tamam mı? Yani Wado Ichimonji'ye de benziyor. Benziyor yani. Ya bu bölümde hızlandırılmış bir flashback vardı. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya bir gidiş vardı zaten. O söz konusuydu canım zaten.
Kappa Yori'yi alıp kaçtı, ondan gösterilmedi. Evet abi, kesinlikle. Bu hafta artık önümüzdeki hafta ara yok. Merak etmeyin, ben öldürürüm demek istedim. Demek istedim belki Denjiro. Olabilir. Olabilir. Oden'i kurtarmaya gidiyorlar fakat o arada işte tabi Oden'in öldüğünü göstermediler bize. Direkt böyle flashback'i tak diye bitirdiler abi. Kesinlikle süper bölümdü. Anime niye yok? Vallahi anime niye yok ben de anlamadım abi. Anime niye yok iki haftadır? Bir sürü sebep var. Toki zaman meyvesi istediği zaman gibi kullanamıyorum. İşte onu bilmiyoruz. Nasıl kullandığını da bilmiyoruz açıkçası. Keşke bilsek. Keşke. Ama yani ben serideki flashbacklerin tüm hikayeyi çok güzel bağlamaların, Toki'nin konuşmalarını aşırı beğendim. Yani seride her şeyi o kadar iyi yansıtıyorlar ki abi. Ee, yani bir hikaye var ve Oda Sensei hikaye çok güzel odaklanmış vaziyette. Kurguya çok odaklanmış vaziyette. Yani One Piece'i bıraktık, Wano'yu konuşuyoruz abi. Hain kim? Denjiro ne yaptı? dokuz Kızılkın o esnada ne yaptı? Bak Ahmet şunu demiş. Orochi'nin pusu olayını Denjiro bizimkileri kurtardı ama bundan dokuz Kızılkın'ın haberi yoktu ve flashbackleri anlatan kişi de Denjiro. Savaş zamanında bizim yanımızda bayağı müttefikiyle gelecektir. Sen ne düşünüyorsun? Kesinlikle abi. Yani casus Denjiro çıkmış olabilir ve iki taraflı casusluk yapıyor olabilir. Çünkü casus muhabbetin üzerine bir flashback gelip Denjiro'yu gösterdiler. Toki öldüyse eğer meyve sekiz yüz yıl önceye mi gidecek? Giderse geçmişten günümüzde biri gelir mi? Vallahi Toki muhabbeti çok garip babacım ya. O meyve ve Toki'nin meyvesinin gücü muhabbeti çok garip. Ha, Eni Orochi ile Komis'in birbirini suçlaması zaten ayrı komikti ya. <laughs> Ya tabi o işin biraz ciddiyetsiz bölümü ama Denjiro bayağı değişmiş ya sinirinden. En çok çılgına dönen Denjiro'ydu abi ya bence aralarında. O çizimler falan bakın inanılmaz iyi ya. Bakın şuna bir abi. Bakın. Şuna bak abi, inanılmaz iyi ya. İnanılmaz iyi yani. İnanılmaz iyiydi. Ya ben gösteremiyorum YouTube'a telif attıklarından dolayı. Zaten birkaç tane ihtarımız var. Ama yani ee, Kyoshiro fena. Fena bir dönüşüm geçirmiş karakter. Fena rol yapıyor. Tabii canım, şey gibi çizmişler ya. Miyamoto Musashi gibi çizmişler adamı. Siz ne diyorsunuz? Hiyori'nin Kamu Komurasaki çıkması ee, ve zamanında Kyoshiro ile takılmaları, zaten o hani yirmi yılın geleceğine inanan kişiler varmış. Öyle gözüküyor. Varmış yani.
Abi haftayı iple çekiyoruz gerçekten. Artık bu savaşta neler olacağını iple çekiyoruz. Ama benim e, düşünceme göre abi artık Wano çok farklı bir yere varacak gibi ya. Ya Wano'da bir şey var ve ortaya çıkmıyor abi sanki. Wano'da eksik bir parça var abi. O nasıl oturacak yerine bilmiyorum abi. Bölüm çizimleri falan bu bölüm bayağı iyiydi ve Denjiro harbi çok zeki adam, sırf intikam yaptıkları helal olsun. Kesinlikle abi. Yani ya bilmiyorum, Wano, Wano'ya bir şey olacak oğlum. Az kaldı. Hain Denjiro olabilir, bu yaptıkları kendi günahını ödemesidir belki de. Abi zaten ama şu anda da bir hainlik muhabbeti söz konusu. Anladınız mı? Şu anda da bir hainlik söz konusu. Garip muhabbetler yani anlayacağınız. İlginç ya. Gerçekten manga e, çok fena gidiyor ve haftaya artık konuşacağımız bir sürü şey olacak. İnsanlar oturdu ve tamamen e, Wano'yu konuşuyor. Wano'da ol, ol, olanları konuşuyor. Ya Kaido'nun kısımları, Orochi'nin davranışları falan açıkçası çok da umurumda değil artık bu saatten sonra. Ama şu dokuz Kızılkan'ın bir araya gelip ne yapacağını merak ediyoruz. Zoro'nun Wano'da bir durumu olacak mı? Bunu merak ediyoruz ve artık şu üçüncü perdede neler olacak? Luffy'lere ne oldu? Yani artık bunları konuşmak istiyoruz. Gerçekten bakın. Ya Orochi ne bileyim desteklediğim, sevdiğim bir karakter değil açıkçası. Onun dışında Kinamon'un dokuz Kızılkan'ın gayretini, onların isyanını, çabasını gayet güzel şekilde gösterdiler abi. Ben buna inanıyorum yani. Evet, manga okuduk az önce. Sence Ryukoku ya da başka bir gelir mi Wano'ya? Bilmiyorum ya. Şu an zaten Big Mom var Wano'da. Ee, Kaido'yu kesecek iş zor. Öyle öyle gözüküyor vallahi. Aldı kılıcı da abi, öyle gözüküyor. Ya ben mangayı artık çok bekliyorum. Love, Kid ve Korsan direkt denizci. Hawkins devrimci çıksa çok iyi ama. Oo kesinlikle. Çok değişik olurdu ha. Aynen ha. on bir ama on bir süper olan dev, devrimci var ki zaten. Jewelry Bonnie var abi. Bonnie var zaten. Başka devrimci gerek var mı tartışılır yani. Zaten Bonnie'nin hikayesi bize bayağı bir şey hissettirmişti.
Ya Kaido'yu o mu kesecek bu mu kesecek bilmiyorum. Kaido zaten tek başına Luffy girerse bir süre fight yapar. Sonra elbet diğerleri yardıma gelecektir diye düşünüyorum ben de. Vallahi Sabo'nun öldüğüne ben inanmıyorum. Sabo'ya ne olduğunu çok bence düşünmeyin ya. Sabo bir yerlerde diye düşünüyorum ben. Fake haber çıkarmışlardır. Baskında devrimci sanmıyorum. Robin belli ederdi. Ay. Bilmiyorum. Devrimcileri bekleyen bir tayfa var. Kimetsu no Yaiba Japonya'da One Piece'ten fazla satıyormuş Japonya'da. Kimetsu no Ya- Yaiba mı? Wano arkı final arkı ile direkt bağlantılı çıkacakmış ve bu kadar arkın uzaması, bu kadar flashback olması çok normal. Bundan sonra da kaç tane daha uzun ark gelecek sen. Kesinlikle abi. Kesinlikle. Luffy şu an orta amiral seviyesi diyebilir miyiz? Hayır abi, diyemeyiz öyle bir şey. Diyemeyiz öyle bir şey. One Piece'i haftaya çıkacak bölümü yemin ediyorum iple çekiyorum. Artık böyle buramıza kadar geldi. Çıksın artık şu manga. Gerçekten çıksın artık. Başlasın artık abi şu hikaye. Azar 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 azar. Bundan sonra Elbaf var. Kim bilir abi, kim bilir. Haftaya bölüm yok galiba. Şaka yapıyorsun sen. Haftaya bölüm vardır ya. İnanmam ben buna. Vallahi inanmam. Yani Wano'yu abi biraz daha ilerlesin. Oturup öyle bir konuşacağız ki, öyle bir keyif alacağız ki ben bunu anlatamam şu anda. Anlatamam yani. Wano böyle oturacak abi yerine. O savaş başlasın. O hane merak artsın. O bu girsin o meydana. Şu girsin meydana. Marco, Big Mom, o bu, Charlotte Smoothie falan filan. Luffy, bir yandan Zoro, bir yandan on bir Supernova. Amiraller falan. Bilmiyorum yani abi, Wano bomba olacak ya. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Dayanacağız. Vallahi çok az kaldı. Heyecandan bitiyorum yani artık. Her neyse, bu incelemenin de sonuna geldik. F M A'ya geçelim abi şimdi. Bu arada YouTube'daki inceleme videolarına girmeyi, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın tayfa. Katakuri'ye ne oldu sence? Big Mom ile gelmedi çünkü biliyorsun. Aynen, animede bunu görmüştük. Katakuri'ye ne oldu? Büyük ihtimalle adasını koruyordur. Veya sonunda bir anda meydana çıkacaktır. Kim bilir?